Çok da basit olan bir olayı, bir düşünceyi neden bu kadar çok insanın kavrayamadığını çok garip geliyor bana. Zaman zaman Twitter'da, Ekşi'de, Facebook'ta, <laughs> Instagram'da, Türkiye'nin her yerinde böyle bu konu çok gündeme gelir. Tabii ki bu Anadolu'da bir köy kahvehanesinde olan bir tartışma değil. Daha çok hani üniversiteli ortamlarında vesaire döner ve bu kadar konuşulmasını da çok garipsediğim bir olay. Çünkü hani gayet açık bir <laughs> şekilde ortada, mantıklı, çözülebilecek bir olay. Şunu kavrayamıyorsanız büyük ihtimal seksen I Q'nun altındasınızdır. Algoritmadan dolayı sıkıntı çekmemek için ilk otuz saniye konuya girmemeye çalıştım. Şöyle anlatalım olayı. Sarhoş bir kadınla birlikte olmak cinsel suçtur arkadaşlar. Bazılarınız bunu kavramakta belki zorlanabilir ama gerçekten bu bir suç. Çünkü rızası yok. Bu kadar basit. Ama insanların bunu neden idrak edemediğini de anlamış gibiyim biraz da. Çünkü buradaki sarhoşluğu iki şişe bira içene ya da işte iki kadeh şarap içmiş kişi olarak yorumluyorlar. Hayır, sarhoş. Gerçekten hani fevri dönmüş kişiler. Kişi vardır ya, o gece dört tane beş tane hıp hızlı bir şekilde içmiştir. Artık onun şirazesi kaymıştır, dengesiz birine dönüşmüştür. O kişiyle birlikte olamazsınız. Sizi dava edebilir sonrasında, eğer kanıtlarını da ortaya çıkartırsa hapse bile attırabilir. Hatta bu konularda şöyle bir durum da var. Eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Randevuya çıkmışsınızdır ve gecenin sonunda bir şey yaşayacağınız neredeyse yüzde yüzdür. O kişi bile sarhoş olduğunda, ama dediğim gibi bak sarhoş, o dengesini kaybettiği aşama, çakır keyif değil, sarhoş. Sarhoş olduğunda onunla birlikte olursanız bu bir suç sınıfına giriyor. Yapmayın böyle şeyler, gerek yok zaten. Zaten sarhoş olmaya da gerek yok. Niye böyle bir şeye çabalıyorsanız? Bunu ilişki için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Çakır keyfidir. Sarhoşluk hep bir sonucunda dengesizliğin olduğu, başınıza bir şeylerin gelebileceği bir şeydir yani. İnsanlar bu konularda ikiye bölünüyor çünkü biraz da şu yüzden. Bir, okuduğunu anlama konusunda biz sıkıntılı bir ülkedeyiz. Maalesef çok gerideyiz bu konularda, hatta O E C D ülkelerine kıyasla. Sarhoşluğun ne olduğunu bilmiyorlar ve tanımını da yapamıyorlar. Ayrıca rızanın ne olduğunu da bilmiyorlar. Bu konularda çok saçma mantıklar gördüm. Ve bunun yanında bu cinsel suç sadece kadınları kapsayan bir cinsel suç da değil arkadaşlar. Erkekler de bu suçun mağduru olabiliyor. Bana bir şey olmaz demeyin. Evet, kadınlara oranla başınıza daha az şey gelebilir ama bunun sonucunda sizin de başınıza şeyler gelebilir. Sadece erkekler tarafından da değil. Mesela bir kadın sizi çok sarhoş buldu, eve götürdü. Üzerinizde hiç de sonucunda tatmin olacağınız şeyler yapmayabilir cinsel bakımdan. Bir erkek aldı seni götürdü. Sabahında bir uyandın ardın ağrıyor. Geçmiş olsun. Bu da bir suç. Yani sarhoşluk burada sadece kadını koruyan değil, aynı anda erkeği de koruyan bir olay. Bir suç tipi. Tam cümleyi kuramadım. Sadece burayı cımbızlarlarsa çok saçma olur. Ama siz ne demek istediğimi anladınız. Bunun yanında şöyle bir savunma tipi gördüm. Alkollüyken kaza yaparsanız suçlu sayılırsınız. İçmeden önce bunları da hesaba katıp ona göre için. Böyle bir olay da yok arkadaşlar. Çünkü buradaki örnekte alkol alan kişi mağdur, öteki örnekte alkol alan kişi suçlu. Yani siz sarhoşsunuz ve size araba çarptı. Verebileceğiniz örnek bu olur sadece. Siz sarhoşsunuz, birine çarptınız, bambaşka bir olay. Böyle savunmalarla gelmeyin. Bir de bunun yanına Ebu Sıddıklar türedi. Hadis paylaşıp duruyorlar. Kardeşim, herkes sizin inancınızı yaşamak zorunda değil.
Bırakın her yere tebliğ yapmayı. Ya biraz da az sevap kazan yani. İki sevap da az kazan ya. Bunu şu yüzden de dile getirmeye çalışıyorum. Kız için de erkek için de geçerli bu. Bir, çok içmeyin. Dağıtacak kadar içmeyin. Başınıza çok fazla şeyler gelebilir. Bana bir şey olmaz demeyin. Bunu diyen birçok insanın başına o kadar çok kötü şeyler geliyor ki. Diğer insanlar da bana bir şey olmaz diyor zaten. O yüzden de başlarına bir şeyler gelebiliyor. Tedbiri elden bırakmayın. Bu sadece işte cinsel suçlar için değil. Çok içersin, sarhoş olursun, bir suç da işleyebilirsin. Bir suçun mağduru da olabilirsin. Çakır keyfi iyidir, tatlıdır. İki saat sonra modun toparlanır, hayatına devam edersin. Ve ayrıyeten şöyle düşünce çok yaygındır. Bara gitti, bir tane sarhoş kızı gördü, dur şuna bir yazayım. Klaba gittin, sarhoş kızı gördün, dur şuna bir yanlayayım. Türkiye'de cinselliğe ulaşım daha zor olduğu için diğer ülkelere kıyasla bu yönteme başvurabilen birçok kişi var. İçinizden var mıdır bilemem ama genel olarak seyircimle tanışan bir insanım. İçinizde bu tiplerin çok olduğunu düşünmüyorum. Daha çok böyle iyi ailede büyümüş insanlarsınız buralarda. Bir şeylerin farkındalığını yaşayan insanlarsınız. Ama yine de aklınızda bulunsun. Ardından sizi dava açabilir. Başınıza büyük belalar da getirebilir. Aynı anda bir kişinin hayatını da karartabilirsiniz. Sarhoş kişilerden uzak durun. Ha baktınız gerçekten çok ilginizi çekiyor olabilir o kişi. Mekanda tanıştınız diyelim. Ne bileyim çıkışında bir kahve içmeye götürün. Bir ayılmasını bekleyin. Çok da basit bir konu ama nedense bu çok tartışılıyor. Şimdiye kadar başıma gelmiş bu olay bir de sanki herkesin günlük rutiniymiş gibi paylaşılıyor. Yok öyle bir şey ya. Sarhoş ne kadar denk gelebilir ki? Ben zaten klapta, barda bir kadın bana yürüdüğünde ondan uzaklaşırım. Bunun birçok sebebi var. Bunu tane tane anlatmaya gerek yok şu anlık. Belki başka bir podcast'te anlatırım. Yeri geldiğinde bir flörtüm, kız arkadaşım sarhoş da oldu. Ondan da o durumlarda hiç faydalanma gibi bir düşünceye girmedim. Bu konularda başımız dik, alnımız ak. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Ebu Sıddık arkadaşlar, alta birkaç tane ayet paylaşın da bari. Öpüyorum hepinizi.